Herkese selamlar, Yasemin ben. Bugün bir gökkuşağı şeklinde makrome duvar süsü yapacağız. Onun için de e, kullanacağım renkler bunlar. Ben bunları seçtim. Siz isterseniz gerçek gökkuşağı renklerinden de kullanabilirsiniz. İçi içinde böyle bir ipim var. Kalın bir makrome ipi. Normalde şey kullanıyorlar. Daha halat şeklinde böyle pamuk ipler var. Onlardan kullanıyorlar ama benim bu ipim vardı. Ben de şöyle yapacağım. Dördünü bir araya getirdim. İste, istediğim kalınlığı elde etmek için böyle kullanmış olacağım. Sonra elimde yine bir tane daha kolay şekil vermek ve verdiğim şeklin kalıcı olabilmesi için de şöyle bir telim var. Çok kalın değil. Bunu kullanacağım. Şimdi yapılışına geçiyorum. Şöyle malzemelerimizi kenara alalım. İlk kestiğim ip yirmi beş santim boyunda. Bunu böyle kenara alalım. Bir de bantım vardı ya. Nerede o? Bu püskül yerlerini dört dört buçuk santim düşünüyorum. Onun için bantları ona göre sardım ki yerim belli olsun. Şimdi birazdan ip saracağım etrafına. Böyle. Şimdi bunu şöyle ayarlayalım. Yükseldi galiba. Bundan sonrakileri de yine bu şekilde ölçerek buna göre ayarlayacağım. Şöyle şeklimi verdim. Bu biraz kısa olmuş galiba buna göre. Böyle ölçeceğim. Şimdi bunları da bu ölçüme göre keseceğim. Şöyle bu simliyle başlıyorum. Bir de bu tellerin etrafına ben bant sardım. Paslanma ihtimaline karşı.
İpi böyle görmek daha işimi kolaylaştıracak gibi geldi. Onun için böyle sardım. Teli böyle biraz şöyle banta doğru yerleştiriyorum. Çok değil ama. Burası püskül yeri olacağı için oraya çok sarkmaması gerekiyor. Şu ipten birazcık buraya doğru pay bırakıyorum ve sarıyorum. O içeride kalınca ipimiz sabitlenmiş olacak. Düğüm atmamıza gerek kalmayacak. Bu ipi biraz kalınlaştırmak için ikiye katladım. Bunun teli de biraz uzun geldi. Bunu da keseceğim biraz.
Şurada böyle bir miktar daha dolayacağım. Çaprazların ön tarafa gelmesine dikkat ediyorum. Bir miktar daha sarıyorum buraya. Hem sağlamlaştırmak hem de burada bir, bir miktar simli ip olması güzel görünür diye düşünüyorum onun için. Şimdi buradaki ipleri kesmedim ve şimdi bunları dikmeye çalışacağım birbirine. Silikon kullanmak istemiyorum. Yapıştırıcıyla ya da silikonla yapmak istemiyorum. Onun için bunu deneyeceğim. Şimdi bu aralardan şöyle bir buradan bir buradan alarak diktim. Ama şu orta burada ve şu ortaya geldiğimde birazcık sıkı bir dikiş attım. Yani daha derinden e, iğneyi alarak e, bir dikiş attım. Şimdi normal dikmeye devam ediyorum. Sona geldim yine. Burada yine aynı şeyi yapacağım. Şöyle biraz derinden şey yapıyorum. Batırıyorum iğneyi. Burada da aynı şekilde. Diğerlerini de aynı şekilde dikip bitireceğim. Gökkuşağınızın büyüklüğüne göre şöyle bir şey alıp burada böyle düzeltmenize yardımcı olacaktır böyle bir şey. Daha genişse daha geniş bir kase, bir şişe alabilirsiniz. Böyle yamulmayacaktır. Asma yerini de yine buradaki ipten yapacağım. Biraz nötr olmasını istiyorum. Yani bu renkten yapmak istemedim o yüzden.
Bunları taramayacağım ben. Buraları böyle bırakacağım. Bu arada ojelerim tesadüf tamamen. Bu kadar denk geldi. Evet, gökkuşağım bu kadardı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer yaparsanız sizler de benimle paylaşırsanız sevinirim. Beni takip etmek isterseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna çekinmeden tıklayabilirsiniz. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın.